Metrelerce yükseklikte ayakta durabilen ağaçlar. Dallarda özel bir matematiksel hesapla dizilmiş olan yapraklar. Vücut sıcaklıkları artı 40 santigrat derece, yaşadıkları ortamın sıcaklığı ise eksi 40 santigrat derece olmasına rağmen yaşamlarını rahatlıkla sürdürebilen penguenler. Ve daha milyonlarca bitki ve hayvan, bu canlıların sahip oldukları tüm sistemler Rahman olan Allah'ın sonsuz merhametinin tecellilerindendir. Dünyaya yeni gelmiş her canlı güçsüzdür. Çevresindeki tehlikelerden de tümüyle habersizdir. Beslenebilmek, büyüyüp güçlenebilmek ve hayatta kalabilmek için kendisini gözetip koruyacak birine muhtaçtır. Tek başına yaşama ihtimali neredeyse yoktur. Ancak doğduğu andan itibaren yanında hep ebeveyni olacaktır. Doğumdan veya yumurtadan çıktıktan sonra birçok hayvan türü yavrularına günlerce, aylarca, hatta kimi zaman yıllarca bakar. Örneğin albatroslar yavrularına yiyecek bulmak için çıktıkları yolculuklarda okyanuslar aşarlar. Karıncalar için larvaların büyük önemi vardır. Öyle ki bir grup karıncanın tek görevi larvaların bakımıdır. Deve kuşu yavrusunu sıcaktan korumak için kendi vücudunu siper eder.
En yırtıcı hayvanlar bile yavrularına karşı çok büyük bir şefkat gösterir, onları besler, her türlü tehlikeye karşı kendi canları pahasına korurlar. Gün boyunca birçok kuş yavrularını saatte ortalama 4 ila 20 kere besler. Savunmasız kuş yavruları, Allah'ın ilhamıyla hareket eden ebeveynlerinin özenli bakımı sayesinde gün geçtikçe gelişirler. Kanatları çıkıp uçana ve hatta kendi başlarına hareket edebilecek hale gelene kadar ebeveyni yavrularla ilgilenir. Bilinci olmayan bir hayvandan beklenen yavrusunu doğurduktan sonra bırakıp gitmesidir. Çünkü hayvanlar bu küçük canlıların ne olduklarının bile şuuruna varamazlar. Ancak buna rağmen bu yavruların bütün sorumluluğunu üzerlerine almaları ancak Allah'ın ilhamıyla ve Rahman sıfatının tecellisiyle mümkün olur. Allah, Kur'an'da göklerde ve yerde ne varsa hepsinin kendi koruması altında olduğunu pek çok ayette bildirir. Bu ayetlerden birinde Rabbimiz şöyle buyurur. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür. Bütün teknolojik imkanların kullanılmasına ve binlerce bilim adamının gayretlerine rağmen içinde keşfedilemeyen, bilinmeyen olayların geliştiği bir gizli alemde bitkiler alemidir. Bu alemin bazı üyeleri narin ve zayıf görünümlerine rağmen olabilecek en zor ve en karmaşık işlemleri saniyenin binde biri kadar bir süratle gerçekleştiren bir güce sahiptirler. Kuru bir topraktan çıkan tek bir yeşil ot tanesinin yapabildiği kimyasal işlemleri günümüz teknolojisiyle gerçekleştirebilecek tek bir laboratuvar dahi yoktur.
Bitkilerin varlığı yeryüzündeki canlılığın devamı için vazgeçilmezdir. Çünkü insan yaşamı için en önemli unsurlar olan oksijen, su, besin gibi temel ihtiyaç maddelerinin yeryüzündeki dengesini yeşil bitkiler sağlar. Yeryüzündeki ısı kontrolünün sağlanması ve atmosferdeki gazların dengesinin korunması gibi sadece insanlar için değil, bütün canlılar için son derece büyük önem taşıyan başka dengeleri sağlayanlar da yine yeşil bitkilerdir. Yeryüzündeki her bölgenin bitki örtüsünden iklimine kadar bütün coğrafi özelliklerini, üzerinde yaşayan canlıların sayısını ve o bölgenin konumunu Yüce Allah özel bir hikmet üzere dengede tutmaktadır. Nitekim bitki örtüsündeki bir değişiklik veya herhangi bir canlı türünün sayısındaki suni bir oynama umulmadık değişikliklere yol açmaktadır. Bitkiler bu hayati önem taşıyan görevlerinin yanı sıra tat, koku, renk gibi insana hitap eden estetik özelliklere de sahiptirler. Bu yönleriyle kendilerini yaratan Allah'ın sonsuz ilmini, sanatını, insanlara olan şefkat ve merhametini gözler önüne sererler. Rabbimiz tüm bu nimetleri insanlara sonsuz cömertliğiyle sunmuş, yeryüzünün hemen her yerini, hatta gözden en uzakta olan dağları, taşları, ormanların derinliklerindeki en kuytu köşeleri bile bunlarla donatmıştır. Toprağa atılan her tohum Allah'ın ilmiyle kuşatılmıştır, onun ilmiyle büyüyüp gelişir, nimet olarak bitki haline gelir. İnsan tek bir üzüm tanesini var etmeye, tek bir çiçeğe dahi rengini vermeye güç yetiremez. Hiçbir şeye muhtaç olmayan ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu Rabbimiz esirgiyici, merhametli, cömert ve lütufkârdır. Ölü toprak kendileri için bir ayettir. Biz onu dirilttik, ondan taneler çıkardık, böylelikle ondan yemektedirler. Biz orada hurmalıklardan ve üzüm bağlarından bahçeler kıldık ve içlerinde pınarlar fışkırttık. Onun ürünlerinden ve kendi ellerinin yaptıklarından yemeleri için. Yine de şükretmiyorlar mı?